Sevgili Bugün Ne Diksek takipçilerim, sizlerle farklı bir çalışmada daha birlikteyim. Bu çalışmamızda dikdörtgen parçalar kullanacağız. Bu parçalarımız sadece ön kısımda bulunacak. Arka kısmında herhangi bir çalışmamız olmayacak. Arka kısmı temiz. Ben bu çalışmamızda isterseniz size farklı bir seçeneği göstermek istedim. İsterseniz bu şekilde sadece farklı tonlarda kumaşları kullanabilirsiniz veya bu kumaşlarımızın üzerine kullanabileceğiniz danteller, kaneviçeler, farklı harçlar ya da farklı materyallerde kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu size örnek olarak gösteriyorum ama ben kaneviçeli, dantelli farklı bir çalışma yapmak istedim. Sizlerle birlikte umarım güzel bir çalışma ortaya çıkarırız. E, istediğiniz tonlarda, istediğiniz renklerde farklı e, tonda kumaşları aynı ölçüde keserek işlemlerimize başlayabiliriz. Ölçümüzü size vermek istiyorum. Dikder, dikdörtgen olan ölçülerimiz yirmi beş santim uzunluğunda, on iki santim genişliğinde. Parça sayısını tamamen isteğinize bağlı tutabilirsiniz. Ben şimdilik on iki, on on iki parça sayısı olarak belirledim ama birleştirdikten sonra oluşacak ölçümü tekrar sizlerle paylaşacağım. İlaveler yapılabilir. Yani bunun bir sınırı yok arkadaşlar. yirmi beş santim uzunluğunda, on iki santim genişliğinde istediğiniz tonlarda e, kumaşlarımız kullanılabilir. Ancak ben dak kumaş kullanıyorum. E, hatırlatmam gereken bir husus, kullandığınız kumaşlar mümkünse aynı türden kumaşlar olsun ki dikişte e, size sıkıntı çıkarmasın. Yine bu kumaşın, e, kumaşlarımızın kenarına geçireceğimiz ya da tamamlamasını yapacağımız, hem arkasına hem önüne yerleştireceğimiz, e, istediğiniz, içindeki istediğiniz tonlardan bir e, renk tercihi yaparak yine bir kumaşı, kumaşa ihtiyacımız olacak. Bu kumaşımızın ölçüsü e, yetmiş santim olması yeterli. Dak kumaş kullanıyorum ben. Şu anda eni, e, eni tamamen e, kullanacağım ama yine belirlediğimiz ya da tamamladığımız süslemeli kısma göre bu kısmın, e, düz kısmın uzunluğu da belli olacak arkadaşlar. yetmiş santim dak kumaş almanız yeterli. Bunun yanı sıra elinizde olabilen kaneviçeler veya danteller. Danteller kalın olabilir, daha ince olabilir.
Şöyle inceleri de tercih edebiliriz. Elinizde nasıl malzemeniz varsa bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çalışmamızı başlatmak için önce kumaşlarımızı hazırlayalım, keselim ve her bir parçanın iki uzun kenarının kenar temizliğini makinede yaparak çalışmamıza başlayabiliriz arkadaşlar. Tüm dikdörtgen parçalarımızı kesip hazırladıktan sonra iki kenarında kenar temizliğini yaptık ve uzun kenarlarından bir tanesini, sadece bir tanesini bir santimlik bir hat alarak düzgün çalışabilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Bir santimlik çizgilerimizi alarak bu çizgilerimizden kumaşımızı kıvırıyoruz. E, bu birbirine eklemek için yapacağımız bir ön çalışma. Sadece bir kenarını arkadaşlar. Her bir parçanın birer kenarını birer santimden kıvırarak işlemimize devam ediyoruz. Şimdi parçalarımızı kıvırdıktan sonra elimizde bulunan kaneviçelerimizi öncelikle telanetleyeceğiz arkadaşlar. Telanet çalışmalarımızı daha önceki videolarımızda göstermiştim. E, kağıt, bir tarafı kağıt, bir tarafı petekli doku olan e, telanetimizin petekli olan yüzeyi kaneviçemizin tersine gelecek şekilde parçamıza yapıştırdık ve kenarlarını istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben desene uygun e, kesmeyi tercih ediyorum her zaman. Bu şekilde önce kaneviçelerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra kaneviçelerimizin arkasında bulunan kağıdı şu şekilde açarak çıkarıyoruz. Ve hazırladığımız parçalarımıza ortalayarak istediğiniz şekilde, isterseniz farklı tarzda da koyabilirsiniz ama sadece kenarlara, kısa kenarlara eşit mesafede olmasına özen gösterin. Ortalayarak yerleştirip daha sonra ütü yardımıyla parçamıza yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ee, hep daha önceki çalışmalarda diyorum çünkü her seferinde aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmaktan bazen e, bazı izleyicilerimiz ya da takipçilerimiz sıkılabiliyorlar. E, eğer bu aşamayı merak ediyorsanız veya tekrar izlemek istiyorsanız e, önceki çalışmalarımızdan e, lütfen izleyerek aşamalarını görebilirsiniz. Kaneviçelerimizi yapıştırdıktan sonra Yine makinede kenarlarını zikzakla tutturuyoruz arkadaşlar. Zikzakın ayarı hiç önemli değil. Yani burada amaç sadece kaneviçeyi kumaşa tutturmak. Renk de önemli değil. Sadece kaneviçemizin zemin renginde olması gerekiyor üst ipinin. Alt ipi çok önemli değil. Çünkü kapanacak zaten. Her bir kaneviçe parçamızı istediğimiz sayıda ve şekilde yerleştirerek parçalarımızı şöyle farklı şekillerde yerleştirip makinamıza çekiyoruz ve parçalarımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki aşamamız sevgili takipçilerim, dantel kullanacaksak eğer bazı parçalarımızı da dantel için ayırmamız doğru olur. E, elinizde olan bu şekilde uç dantelleri olabilir, motifler olabilir, hiç fark etmez. Hepsini de kullanabilirsiniz. Hepsi de gayet güzel, şık oluyor. E, ben uç dantelleri kullanıyorum bu çalışmamda. Burada dikkat etmemiz gereken, kıvırmadığımız uçta makine dikiş payını bırakım, bırakmamız gerekiyor. Ona göre lütfen dantellerinizi yerleştirin. İsterseniz düz, isterseniz çapraz, hangi şekilde istiyorsanız dantelinizi ortalayarak yerleştiriyorsunuz ve e, zincir içerisinden, kenarındaki son zincir içerisinden önce teyelliyoruz. Daha sonra e, zikzak ayarda makine çekeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde geniş olmayıp da ince olan dantellerimiz varsa elimizde bunları da değerlendirebiliriz. E, bu şekilde arası, iki dantelin arası açıkta kullanabilirsiniz. Yan yana çakıştırarak da kullanabilirsiniz. E, tasarım tamamen sizin zevkinize bağlı. Ben hazırladıklarımdan birkaç tanesini size göstermek istiyorum. Üç şekilde ben yerleştirdim. Sizler de farklı tasarımlarla güzellikler katabilirsiniz çalışmalarınıza. Ee, bunu biraz verev yerleştirdim. Bakın dikiş paylarım hepsinde açık olan uçta bırakılmış durumda. Bunu lütfen düşünerek dantelimizi yerleştirelim. Ee, bir tanesini aralıklı yaptım. Bir tanesini yan yana çakıştırarak, aslında bu dar bir dantel, yan yana çakıştırarak bütün bir dantel gibi e, çalıştım ve ortadan zikzakla makinamı çektim. Şöyle arka taraflarından size göstermek istiyorum.
İstediğiniz sayıdaki dantel parçalarınızı da bu şekilde hazırlayarak bir sonraki aşamaya geçelim. Tüm parçalarımızın kaneviçe ve dantellerini hazırladıktan sonra ön bir tasarım yapıyoruz. Renk uyumunu, işte yan yana gelebilecek renkler sizin tercihinize göre nasıl arzu ediyorsanız bir ön e, yerleştirme yapıyorsunuz ve bunlara arka tarafına bir sıra verin. E, bir, iki, üç, dört, beş diye yan yana karıştırmamanız için e, sıralama yapabilirsiniz. Daha sonra her bir parçamızı arkadaşlar katlı olan yerinin ya sağ kenarını ya da sol kenarını hiç fark etmez üç santim işaret alıyoruz. Bu işaretimizi neden alıyoruz? Yerleştirirken birbirine aynı oranda, aynı eğimde yerleştirebilmek için ben bana göre sağ olan kenarlarından üçer santim her bir parçamı işaretledim. Ve bu şekilde işaretledikten sonra şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir parçamızın bitim yeri diğer parçamızın bu işaretli olan yerine gelecek şekilde yerleştireceğiz. Şöyle biraz daha size doğru yaklaştırayım. Bakın dikkat ederseniz bir üst parçam bir sonraki parçamın işaretli olan noktaya gelecek şekilde bitim yerini yerleştirerek, evet, şimdi burada önce hepsini tek tek düzgün bir şekilde iğneliyoruz kaymaması için arkadaşlar. Bu önemli. Yine altına iğnelerken e, sert bir malzeme, cetvel vesaire koyarsanız daha iyi olur. Eğer burada eğrilik yapabilirim diyorsanız bu kenarı da, yani e, diğer açık olan kenarı da çizerek diğer parçamızın katlı olan yerini o çizgiye çakıştırabilirsiniz. Önce iğneliyoruz. Daha sonra bu iğnelediğimiz yerden tel alıyoruz. Sırasıyla hepsini bakın çapraz çapraz hafif kayarak üç santimlik hepsi eşit oranda kayarak e, parçalarımızı yerleştiriyoruz ve teyelliyoruz arkadaşlar. Tüm parçalarımızı birbirine ekleyip teyelledikten sonra istediğiniz bir renkte, isterseniz düz dikiş, isterseniz yorganlama dikişlerinden herhangi birisini tercih ederek bu teyellerimizin üzerinden Hepsini makine çekiyoruz arkadaşlar. Ben kenar parçamızın renginde, yani açık renkte, bej renginde çekeceğim. Sizler farklı renklerde tercih edebilirsiniz. Teyellediğimiz parçalarımızın yorganlama dikişini şimdi sizlerle paylaşıyorum. Ben herhangi bir yorganlama dikişinden bir tanesini seçtim. Deneme parçamda uyguladım ve bunu parçalarımın her bir birleşim yerinde teyellediğim kenarlarında uyguluyorum. Uyguladıklarımdan bir tanesini sizlerle şöyle paylaşayım. Böyle basit bir şey. Burada amaç sadece parçaları birbirine tutturmak arkadaşlar. Makinalarla yorganlama dikişimizi çektikten sonra teyellerimizi söküyoruz ve bir ütü sürüyoruz netleşmesi için. Şimdi bu aşamada e, kenarlarda oluşan zikzak görüntüyü düzleştireceğiz arkadaşlar ki ana kumaşa yerleştirebilelim. Bunun için cetvelimizle köşeleri birbirine çakıştırarak bir iki milim kaymalar olabilir makine çekerken, e, teyelli de olsa makineden kaynaklı kaymalar yaşayabilirsiniz, hiç sorun değil. Sadece cetvelimizi yerleştirerek mümkün olduğu kadar aynı hattı devam ettirir şekilde cetvelimizi koyuyoruz ve ana kumaşı yerleştireceğimiz hattı belirliyoruz. Mümkün olduğu kadar düzgün çizmeye çalışırsanız zemin kumaşını yerleştirdiğimizde e, muntazam bir görüntü yakalamış olursunuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer kenara olan mesafesini ölçüyorum. Ben de yirmi santim arkadaşlar. Diğer e, zikzakların bitim yerleri yirmi santim. yirmi santimden işaret koyuyorum ki e, ortadaki bu nakışlı ya da e, süslü olan veya işte e, işlemler yaptığımız parçalar eşit görüntüde olsun. Yani girinti, çıkıntı veya herhangi bir eğrilikler yaşamayalım. İşaretlediğimiz noktaları tekrar cetvelimiz yardımıyla diğer kenarımızın da düz hattını oluşturuyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu aşamada sakın buradaki fazlalıkları kesmeyin. Çünkü e, zemin kumaşı yerleştirdikten sonra keseceğiz biz e, bu parçalardaki fazlalıkları. Dolayısıyla şimdilik kenardaki fazlalıklar kalıyor. İki uzun kenarlarını düzelttikten sonra aradaki mesafenin eşit olduğunu kontrol edelim. Her iki başa dik açı yaparak kapanma yerini belirleyeceğiz ki kumaşımızı ona göre yerleştireceğiz arkadaşlar. Çizdiğimiz hatlara dik açı yaparak, dik açı yaparken kumaşımızdaki, son kumaşımızdaki kalan dikiş payına da dikkat ediyorsunuz. Şöyle bakın, bu dikdörtgeni tamamlamış olduk. Aynı şekilde diğer kenarını da yapalım. Yine dik açı yaparken e, pay bırakmayı ihmal etmiyoruz, dikiş payımızı. Evet. Dikdörtgen bir parça elde etmiş olacağız arkadaşlar.